Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle görgü kuralları ve nezaket dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, görgü toplumda eskiden beri devam eden zarafet ve saygıyla ilgili davranış şeklini ifade eder. Nezaket kavramı ise kişisel nazikliği, inceliği ve kibarlığı ifade eder. Buna göre bir görgü kuralı yazınız demiş arkadaşlar. Buraya birinin eşyasını kullanmak istediğimizde ondan izin istemek bir görgü kuralıdır. Veya bir kişinin konuşmasını bölmeden onu dinlemek bir görgü kuralıdır. Veya yemek yerken ağzımızı şapırdatmamak yine bir görgü kuralıdır arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar, üzücü durumlar karşısında dayanma gücü olarak tanımlanır. Görgülü ve nazikli olmanın gerektiği davranışlardan biridir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde güçlü kimse insanları güreşte yenen değil, öfke anında kendisine hakim olandır diyerek bu davranışın önemine dikkat çekmiştir. Bu bilgilere göre hangi değerin önemine vurgu yapılmıştır arkadaşlar? Tabii ki sabır ve metanetin. 3. Dinimiz İslam görgü kuralları ve nezaket içeren birçok davranışı tavsiye etmektedir. Buna göre arkadaşlar görgü ve nezaket içeren davranışa 3 örnek veriniz demiş. Birincisi arkadaşlar, konuşma ve davranışlarda nazik bir dil kullanmak, edepli olmak, mahremiyete saygı göstermek, başkalarının haklarına saygılı olmak, mütevazı olmak, yaşlılara saygı göstermek bunlara örnektir arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar, her şey incelikten, insan kabalıktan kırılır. Atasözünü görgü ve nezaketin önemi açısından yorumlayınız demiş. Burada arkadaşlar toplum içinde huzurlu ve saygılı bir yaşamın temeli nezakettir. Kibar davranış karşımızdakine değer verdiğimizi gösterir. Buna karşılık kabalık güveni ve sevgiyi yok eder. Bu nedenle insanlar arasındaki iyi ilişkiler kurmanın yolu görgü kurallarına uymaktan, nazik ve anlayışlı olmaktan geçer. 5. Sosyal hayatımızda olumlu ilişkiler kurmak için görgü kuralları ve nezaket ifade eden davranışlara uymak önemlidir. Bu kurallara uymak aile, arkadaş ve okul ortamında daha iyi ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Buna göre okulda uymamız gereken bir görgü kuralı yazınız. Arkadaşlar, arkadaşlarımıza saygılı olmak, derste izin almadan konuşmamak bunlara örnektir. 6. Sadaka taşı uygulaması hakkında bilgi veriniz demiş. Arkadaşlar, sadaka taşları ihtiyaç sahipleri için oluşturulmuş camilerin ya da büyük imaretlerin avlularında yer alan içi oyuk taşlardır.
Sadaka taşlarına hayırseverler para bırakır, ihtiyaç sahipleri ise ihtiyacı kadarını alır. Böylece kimsenin gururu kırılmadan yardım yerini bulur arkadaşlar. 7. Geleneklerimizde görülen nezaket yemek kültürümüze de yansımıştır. Osmanlı Devleti zamanında bir kahve içme adabı vardı. Eve gelen misafire kahvenin yanında su da ikram edilirdi. Eğer misafir aç ise önce sudan bir yudum alır, tok ise kahvesini içmeye başlardı. Misafire aç mısın, tok musun diye sorulmadan eğer su içmişse hemen ona yemek ikram edilirdi. Bu uygulamanın amacı nedir? Arkadaşlar bu uygulamanın amacı misafiri incitmeden onun durumunu anlamak ve ona saygı göstermektir. Bu davranış hem nezaketin hem de misafire duyulan incelikle saygının bir göstergesidir arkadaşlar. 8. Okula gitmek için hazırlanırken hangi temizlik kurallarına dikkat edersiniz? Yazınız demiş arkadaşlar. Tabii ki direkt yatağımızdan kalktığımızda el ve yüz temizliğimizi, diş temizliğimizi, temiz ve düzgün kıyafetler giyeriz, temiz ayakkabılar, tırnak temizliğimize bakarız. 9. Aile içi iletişimde saygı ve sevginin önemi nedir arkadaşlar? Arkadaşlar aile içi iletişimde saygı ve sevgi ilişkilerin temelini oluşturur. Aile bireyleri birbirine saygı duyduğunda herkes kendini değerli hisseder. Fikirlerini rahatça ifade edebilir. Bu da ailede güven ortamını güçlendirir. 10. ve son soru arkadaşlar, özür dilemek zorunda kalmamak özür dilemekten daha erdemlidir sözünü açıklayınız. Arkadaşlar bu sözle insan davranışlarında dikkatli, düşünceli ve saygılı olması gerekmektedir. Yani hata yaptıktan sonra özür dilemek elbette güzel bir erdemdir ama asıl olgunluk hata yapmamaya çalışmaktır. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.